Ben Doçent Doktor Taylan Bozok, Mersin Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıbbi Mikrobiyoloji Anabilim Dalı'nda öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Bir proje başvurumuz oldu. Özellikle bu 2023'te yaşadığımız felaketten, depremden sonra mikrobiyoloji laboratuvarı olarak ne yapabiliriz? Bu depremden etkilenmeden laboratuvarlarımızda ne önlemler alabiliriz? Buna yönelik bir proje başvurumuz Avrupa Birliği'ne oldu. Projemizde şunu hedefledik. Laboratuvar çalışanlarımızın biyogüvenliklerinin nasıl önleyebiliriz? Biyogüvenlik risklerine karşı nasıl hazırlıklı olurlar? Bunu amaçladık. Projemiz Avrupa Birliği Erasmus programı kapsamında kabul edildi. Projemizin adı Afetlere Hazırlık için Biyogüvenlik Eğitim Programları Oluşturulması ve mikrobiyoloji laboratuvar çalışanlarının becerilerinin arttırılması şeklinde oldu. Projemiz büyük bir önem taşımakta şu yönde. Hem laboratuvar çalışanlarının eksikliklerini fark ettik bu durumlarda ve biyorisklere karşı nasıl bir yönetim politikası oluşturmalarında becerilerinin arttırılmasına yönelik bir optimize etmeye yönelik bir program oluşturmayı hedefledik. Projemizde Avrupa Birliği tarafından kabul edilmesi yönünde önemli oldu. Destek olarak 60 bin euro hibe desteği aldık ve proje sürecinde de Türk Mikrobiyoloji Cemiyeti çatısı altında hocalarımızla birlikte bu projeyi gerçekleştireceğiz. Yine Ankara Hacettepe Üniversitesi'nden, Antalya'dan, Kıbrıs'tan hocalarımız var. Yine Mersin Üniversitesi'nden de ben katılıyorum. Yine uluslararası ortaklarımız da var projede. İspanya'dan Granada Üniversitesi katılıyor ve Portekiz'den de Minho Üniversitesi dahil olacak projeye. Bu şekilde projemizin 18 ay sürmesini hedefliyoruz. Proje sırasında işte belli süreçlerimiz var. Bu süreçlerde önce eğitim materyallerinin oluşturulmasında yenilikçi eğitim materyalleri kullanmayı düşünüyoruz. Ve farkındalık oluşturmak amacıyla çeşitli kampanyalar, işte dijital ortamlarda ya da online sosyal medyada bu yönde farkındalık oluşturmayı hedefliyoruz. Yine uluslararası katkı sağlayacak materyallerimiz olacak. Bunlar da uluslararası ortaklarımızla paylaşarak dünya üzerinde farklı bölgelere ulaşmış olacağız projeyle.